Okullar için dizayn ettiğimiz fışkırtmalı su pınarı videosunun çekimini yapıyoruz şu anda. Gördüğünüz üzere fışkırtmalı musluk kumandası var. Su içmeyi kolaylaştıran, bastığın zaman suyu fışkırarak bardaksız olarak içmeyi sağlıyor. Paslanmaz evye ve paslanmaz üç yüz dört kaliteden gövdeyi görüyorsunuz. Şimdi arka kısmına geçiyoruz. Arıtma sistemiyle ilgili kısa bilgi vereceğim. Ve nasıl çalıştığını size anlatma, anlatacağım. Şimdi arıtma sistemimiz beş aşamalı reverse ozmoz, ters ozmoz arıtımı yapan en ileri teknoloji, e, su arı, arıtma konusundaki en gelişmiş yöntemdir. Burada e, su giriş bağlantıları yapıldıktan sonra cihazın şu şekilde su giriş hattına, hat vana, metal vana bağlanır. Bu hortum vasıtasıyla cihaza girer. Girdikten sonra cihazda birinci, ikinci, üçüncü aşamaları geçtikten sonra membran arıtımına gelir. Membran arıtımında su ikiye ayrılır. Bir suyun e, öz hali e, beşinci filtreye gelir. E, sudaki kirlilikleri atık su hortumuyla beraber e, tahliyeye atılır ve su depolama yapar. Temiz suyu, temizlediği suyu depoda bırakır. Depoda on beş litrelik yaklaşık olaraktan suyu kırk beş dakika içerisinde doldurur ve bu depodan gördüğümüz üzere fışkırtmalı musluğa giden hortum vasıtasıyla da öğrenciler içme suyunu temin ederler. Burada lavabonun içerisinde atık su sifonunu görüyoruz. Buradan şu şekilde atık su tahliye kısmına iki hortum beraber gönderilir. Sistem kısaca videosu bu şekilde. Şu şekilde paslanmaz gövdeyi görüyorsunuz. Tamamen firmamız tarafından üretilen bir sistemdir.